Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dilara Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Nihal Jennifer var. Onunla birlikte Breaking Story oynuyoruz. Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Allah hemen başlayalım mı Nihal? Çok heyecanlıyım.
Olur, başlayalım Ayşe.
Gel.
Hangisine girelim?
Burada gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Başlıyoruz.
Ay, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada bizim videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dilara Ayşe. Nihal Jennifer'ı de unutmayın. O zaman hemen bir de başlayalım. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Siz de oyun isterseniz buradan gelebilirsiniz. Çünkü bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Neden? İlk önce ben videoyu buldum. Yani bu oyunu. Hemen buradan
12. gidiyoruz galiba.
12.ye. O zaman hemen gidelim.
Tamam. Vay canına, şuna bak Ayşe, hadi bir şeyler bulalım.
Vay evet. Gel bak. Çok güzel evin içerisi.
Harika.
Ya içine bir baksana ne varmış. <gasps> Elma Nihal alsana.
Dur alayım.
Aldım. Ya alamadım arkadaşlar. Hah aldım.
Aldım.
<laughs> Çok güzelmiş. Evin içerisine bir bakayım.
Ben Ayşe, ben üst kata çıkıyorum.
Ben de geleyim o zaman. Ya beni beklesene.
Orada çekmece var ya. Onlara da bakalım.
Aa, çekmece de varmış arkadaşlar. Her yerde çekmece var. Burada her şeyi göz atabilirim. Bu arada videomuzu çoktan like atın. Nihal Jennifer'ı de unutmayın. Buralara gidiyor. <gasps> Pembe oda, yeşil oda, mavi odalar var. Ama biz yeşile gideceğiz çünkü ben yeşili severim rengi.
Ya.
Gel Nihal. 4 kişilik yatağı var. Burası benim. Hay. Ya gelsene.
Geldim.
Nihal de geliyor arkadaşlar. Heh. Şu an çok güzel. Burası benim yatağım.
Ve burası da benim olsun.
Burası da Nihal'in yeri. Yani benim her zaman yatağı. Yanımızda.
Ben kurabiye buldum Ayşe.
Ne?
Kurabiye.
Çok güzelmiş.
Orada,
O yukarıdaki ne? Vay arkadaşlar.
bu arada Ayşe, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şu aşağıdaki anahtarı bulmamız gerekiyor.
Aynen. Hemen anahtarı bulalım. Anahtar olmadan giremeyiz ki.
Evet.
Vay.
Evet arkadaşlar hemen anahtarı buldun mu?
Bir tane daha buldum. Yo, daha bulmaya çalışıyorum.
Buradan hemen buldum. Vay arkadaşlar şu altındaki de ne?
Ha?
Neyse. Ne oluyor lan? Şimdi hemen masaya otur Nihal, masa.
Tamam.
Evet oturduk. Aman çok korkuyorum arkadaşlar.
Ben şuraya atacağım.
Sakın ordular gelmesin. Bir sorun.
Kapı. Kapıya da ben bakacağım.
Ben de bakayım. Bakın kimin eviymiş. Arkadaşlar çok korkmaya başladım. Siz de korkmayın.
Kapı!
Kapak galiba pizza mı? Çok, çok heyecanlı.
Galiba pizza!
Ben de bakayım.
Gel gel.
Geldim. Aç kapıyı aç.
Açmaya çalışıyorum.
Bakalım kimmiş? Burası Roblox Swiss and
Pizza!
<laughs>
Seviyorum.
Ben de severim.
Gel masaya hadi.
Yam yam yam.
Arkadaşım yanına oturacağım.
Yam.
Ben alayım. Ben aldım.
De ben alayım. Gel bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben bu pizzayı çok severim bu oyunda.
Galiba hadi.
Ben bir tane pizza aldım. Ay, çok heyecanlıyım.
Ben diğer çekmeceleri açayım.
Ne oluyor ya?
Haberler koş. Güç güç. Hadi gelme yanıma.
Geliyorum. Ay.
Artık sedin ama. Hadi bakalım. Haberler başlıyor.
Çok heyecanlıyım.
Acaba neler oluyor?
Bu saatte neler oluyor ya?
İzlediğimi hissediyorum. Acil durum, acil durum.
Ve buradakileri görüyorsunuz. Bunlar kötüler ve çok kötü bir kalpliler.
Buna bırak in.
Bunlar bırak inler televizyonundaki. Ve her şey Roblox dünyada kötüler her şeyi vurmaya çalışıyorlar levyelere. O yüzden tuzak kuruyorlar her zaman. Ve çok büyük bir ordular var. Çok tehlikeli, çok korkunç arkadaşlar. Ve bu korkunç ismi Korkunç Larry.
Yuh.
Çok korkunç. Şey ne yapacak artık?
Yukarıya çıkalım gelin.
Uykumuz geldi. Uyuyor demiş. Evde yokmuş.
Uyku vakti, hadi yataklarımıza çabuk. Koş.
Ay. Ya ben çok korkmaya başladım.
Gel Ayşe, yataklarımıza gidelim.
Bir saniye bekle.
Hadi Ayşe, geldin mi?
Ay geldi. Ay.
İyi geceler.
İyi geceler. Ne her yer karıştırmasın lan.
Herkese iyi geceler.
Ay. Ay ay. Çok korkuyorum.
Anne!
No.
Bakın haberlerden aynısı geldi galiba. Ay!
Lan!
O da yine oluyor.
Vurun! Lan ben göremiyorum. Görünmez olayım bari.
Vurun!
Yani ordudan geldi gel.
Oh.
Ordu Allah.
Oy! Kabus gördük.
Evet.
Sadece bir kabus. Çabuk.
Aa bilgisayar. Bir saniye.
Çabuk çabuk. Herkes hatırlasın. Her şeyi kapatsın.
Evet. Kapını sıkıştık galiba.
Bekle açılsın.
Ha.
Koş!
Pembe odada.
Ayşe.
Efendim.
Ben şimdi tuvaleti kapatabilir misin? Tuvalet. Bir daha asla yapmasın o tuvaleti.
İyi evet. Tuvalet kötü kokuyor. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Vay! Yukarıdaki ne?
Ben kapıyı da kapatıyorum şimdi.
Tamam bu yukarıdaki bir bakayım. Heh. Ay birazcık kola içeyim. Ay. Biraz
Kapıları tahta koyuyorum. Ay kapat kapat.
Sen alt katını. Ben üst katı yapayım.
Oy. Neden kapatmalıyım? Yerinizi kapatın.
Annem başıma gelir. Daha çok var. Bir sefer sana. İki tane aldım ben.
Kapat.
Burası geniş. Başka ne var? Buraları herkes tutsun, çok korkuyorum.
Ayşe ben alt katı kapıyı kapattım postaları.
Aferin. Başka kapanmış bile var mı? Orada korkmaktan bıktım.
Ay tuvalete lambayı da kıracağım ben.
Biz kazandık. Tüm evi tamir ettik. Roblox'ta Roblox'ta ve Lenzo bir yaptı. Çok güzelmiş. Vay be. Daha önce ben böyle görmedim ki ya. 3 tane <gasps> Son 3 pizza kaldı. Ah, yam.
Yam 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 ben yiyeceğim ben.
Ben yiyeceğim ben. Ah!
Ha. Hadi bana gel, bana. Nereden?
Evet. Son 3 bir pizza kaldı.
Çok soğuk olmuş burası, biliyor musun? Biraz soğuk.
Bana gelsin lütfen, bana.
Ay bana.
Bana.
Heh.
Hayır. Bana geldi.
Hey ya. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ayşe bak burada tarifler ne oluyor?
Neler oluyor?
Bakayım. Ayşe! Ayşe!
Bakayım dur.
Gel gel.
Aa, ordu!
Buraya gel.
Evet, bir sürü ordular var. Ordulardan kaçın.
Ayşe sen galiba yapmalıyız.
Gece uyumamız gerek. Evde yokmuş gibi yapın. Hadi uyuyun. Ve biz evet görmüyoruz.
Gel yataklarına.
Yani evde yokmuş gibi.
Aha nerede? Ayşe çabuk. Yokmuş yapalım.
Evet, uyumuş gibi yapalım.